Evet, geçen haftaki mağlubiyetten sonra sahamızda tekrar bir galibiyetle hem üç puan alma hem de geçen haftayı telafi etme adına çıktığımız bir oyundu. Maç öncesi analizimiz, analizimiz Konyaspor dengeli bir takım. Tecrübeli oyunculardan kurulu. Tempo yükselttiğimiz anlarda biz etkili olabiliriz. Ee, analizimizi sahaya yansıtmak istedik. Ve ilk yarının bütününde de seyrettik beraber. E, bunu başardık. İlk yarı, evet, gol biraz geç geldi. Belki ikinci golü atma zamanımızı o ilk yarıdaki tempoyla beraber çok kısalttı bu. Ama yine de penaltı kaçabilir, evet, ama birçok pozisyon vardı. Daha iyi bir skorla, bir sıfırdan daha iyi bir skorla içeri girmeliydik ilk yarıdaki oyuna baktığınız zaman. İkinci yarı başlangıcı, evet, içeride konuştuğumuz bir durum. Rakip mutlaka bir reaksiyon verecek. Ve burada hem sağlam hem de sakin bir şekilde buna karşılık verelim ikinci yarı başında. Ama bir anda kornerler, duran toplar ve bir anda rakibin baskısını üzerimizde hissettik. Ve ekstrada güzel bir gol attılar. Beraberliği yakaladılar. Ve bir on beş dakikalık rakip için tempo arttırımı, bizim için türbülans bir periyot yaşadık. Ondan sonra tekrar oyun hakimiyetini ele aldık, aradık. Daha çok hücum eden, daha çok gol pozisyonu üreten, daha çok deneyen takım olarak e, maçı tamamladık. Ama berabere kaldığımız maçlardan sonra futbolda bazen bir puan kazanmışsınızdır. Bazen ise iki puan kaybetmişsinizdir. Biz bugün kesinlikle iki puanı kaybeden taraftık. Bunun da tek nedeni ikinci yarı başlangıcımızdı. Rakip için de ikinci yarı iyi başlangıçları onlara puanı getirdi diyebiliriz. Evet, maçın sonucuyla alakalı hayal kırıklığı yaşıyorum. Çünkü oyunun karşılığı bizim galibiyetimiz olmalıydı. Evet, çalışacağız. Neden ikinci yarı böyle bir siyah beyaz değişiklik yaşadığımızı da değerlendireceğiz, konuşacağız. Biz eksiklerimizi gidereceğiz. Daha iyi olmaya çalışacağız. Konyaspor bir puan aldı, onları tebrik ediyorum. Hakemlere de tavsiyem, biz nasıl ki çalışacağız, neden böyle oldu? İkinci yarı başlangıcı. Onlarda bir faul, el, hücum faul, defansif faul, hangisi kart, hangisi değil. Ee, biraz e, bunlara çalışsalar, onlar da çünkü futbolun önemli öğeleri, elemanları çok makbule geçecek. Onların da alması gereken bu genç hakemlerin yol var. Onların da eline sağlık diyorum.
Rize deplasmanı belki ülkenin zor deplasmanlarından birisi. Bunun farkındaydık, bilincindeydik ama baktığımızda bugün bizim açımızdan her ne kadar bir doksan dakika oynandıysa da bizim tarafımızdan aslında iki tane maç oynandı. İlk yarısıyla ikinci yarısı bir nevi siyahla beyaz gibi olan bir oyun bizim adımıza. İlk yarıki her ne kadar bir stratejimizi, planımızın e, gerçekleştiremediğimiz bir yarı. Bunun ana sebebi de belki kazandığımız ayağımızdaki topları maalesef hiçbir şekilde kullanamadık. Geçişlerde inanılmaz toplar kaybettik ve neticesinde de bütün enerjimizi topu kazanmak için harcadığımız bir ilk yarı. Rizespor ilk yarı tekrar gerçekçi olmak gerekirse daha farklı skorla girebilirdi. Burada Kuba'nın ortaya koyduğu performans, kurtardığı penaltı da dahil edersek bir sıfırla girmemize vesile oldu. İkinci yarı tabii hem oyunu hem oyuncu değişikliğiyle başladığımız bir bölüm. Hatta ikinci yarıyı bile ikiye bölebilirim ki kırk beş ile altmış arası oyunla altmış ile doksan arası oyunların birbirinden tamamen farklı olduğu bir oyun. kırk beş ile altmış arası hem golü bulduğumuz Aleksic'le hem de daha başka pozisyonlar ürettiğimiz bir oyun. Ee, genel anlamda ilk yarı, ikinci yarıya başlarken ki e, oyuncularımıza bunu çevirebildiği hissini vermeye çalıştık devre arasında da ve gerek oyuncular gerekse oyun değişikliği bize e, o anlamda doğru pozitif cevaplar verdi. E, altmış ile doksan arası her iki tarafında pozisyonlar yakaladığı, bizim ikiyi bulabileceğimiz bölümler vardı. Rizespor'un o gerçekçi olmak gerekirse tekrar e, net olmasa da yakaladığı pozisyonları vardı. Günün sonunda değerli bir puan. Rize'den alınan puan bence değerli. Ee, kendi adıma geldiğimden beri çıktığımız yedinci maç. Bir mağlubiyetimiz var. Mağlup olmamayı, kolay kabul etmemeyi e, yavaş yavaş yerleştirmeye çalışıyoruz. Ee, dediğim gibi ikinci yarı özellikle ortaya konulan oyun, mücadeleden dolayı oyuncularımı yürekten kutluyorum. Ee, bir de şunu net söyleyebilirim ki, yani altıncı lig maçımız bizim adımıza bugün verilen dördüncü penaltı. Haklı olanlar var, haksız olanlar var. Az önce Flash'ta da söyledim. Oyunun kuralları belki penaltı diyebilir. on beş sene futbol oynayan bir insan için. Sadece bugün için söylemiyorum. Bu tarz pozisyonların oyunun ruhuna aykırı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yatarak müdahale yapan oyuncuların ellerini bir tarafa, yani ne yapması bekleniyorsa bir türlü anla-, anlaşamıyoruz hakemlerle o, o noktada. Ama penaltı üzerinden de okumuyorum oyunu hiçbir zaman. Ee, genel anlamda söylediğim gibi tekrar e, bir puanın bizim için değerli olduğu bir oyun. E, oyuncuların bu anlamda yürekten kutluyorum. İlhan Hoca'ya, ekibine, Rizespor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.